Selam dostlar. Bugün War Thunder'da size yeni gelen Battle Pass'i tanıtacağım. Ve arkadaşlar aslında bu bir ilk inceleme olacak. Birlikte inceleyeceğiz dostlar. Ve bu Battle Pass'ten ne elde edebilirsiniz ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir önce böyle bir video çekmiştik ama daha detaylandırmamıştık. Şu an o videoyu detaylandıracağız. Dostlar bakın şurada benim kırk dört dolarım var. Ve daha yeni bir önceki Battle Pass'in tankını otuz yedi dolara sattım. Hatta şurada benim satışım da gözüküyor olabilir. Bakın insanlar otuz yedi dolara ortalama bunlar satılabiliyor dostlar. Her neyse bir de uçağımız vardı. Uçakla birlikte sattığım zaman totalde bana kırk dolar gibi bir para verdi. Bu kırk dolar da şu demek oluyor arkadaşlar. İndirim geldiği zaman bir adet premium uçak alabiliyorsunuz. Ben önceki indirimde mesela Tornado I D S V T D'yi otuz beş dolara o paraları kullanarak almıştım. Yani her Battle Pass için eğer satın alacaksanız Battle Pass'i totalde arkadaşlar bir tane premium da alabiliyorsunuz. Ekstradan ama iki bin beş yüz altın kartal da vermeniz gerekiyor dostlar. Biraz erken kasıp satabilirseniz iki bin beş yüz altın kartalın da fiyatı çıkar. Bunu da bir bilgi olarak ekleyeyim. Ama arkadaşlar yani yüz iki yüz T L'ye bunları alabilirsiniz. Hatta daha daha fazla kar edebilirsiniz. Çok daha erken bitirirseniz Battle Pass'i. Şimdi yeni Battle Pass'e geçelim. Baştan bir konuşmuş olduk önceki Battle Pass'i. Dostlar şöyle bakıyorum. Bunlar fazla beni ilgi etmiyor. Bakalım ne varmış. Bir tane üç nokta yedide bir uçak var. Ağır bir uçak. Gerçekten sağlam bir uçak. Onun dışında nasıl yapacağınızı da anlatabilirim. Bakın şu silahlar çok hoşuma gidiyor. Tam iki I P arkadaşlar. Gerçek bir silah. Tam iki I P gerçekten bu silahın adı. Biraz İsrail kullanıyor galiba bu silah. Yanlış bilmiyorsam. Farklı da olabilir. İnternetten videolarını bulabilirsiniz. Bir adet eşyalardan birini içeriyormuş. Aa, bu da ilginçmiş ya. İlginç bir kasa veriyor arkadaşlar otuz sekizde. Evet, elli birde uçağımız var. Asıl önemli olan şeyler bunlar zaten. Bakın arkadaşlar bu uçak ilginç bir uçak. Hatta bu uçak içine su alabiliyor dostlar. Bakın şurada yakıt tankı var ama içine su da doldurabiliyorsunuz bu uçağın. Galiba zaten suda gitmesi için öyle dik. Bakın hem gemi gibi. Şuralar zaten direkt gemi gibi gördüğünüz üzere. Hem de uçak gibi bir uçak. Yani kullanır mısınız bilmiyorum. Bu arada bu uçaklar premium oluyor dostlar. Devam edelim. Bu neymiş ya? elli sekizdeki. Oo, bakın bu da ilginç bir şeymiş. Ama tankınızın yerini bayağı belli eder. Her neyse dostlar devam edelim. Önemli olan araçlar. Şöyle güzel bir profil ikonu var. Kullanmak isteyen arkadaşlar kullanabilir. Onun dışında bu neymiş? Bu ücretsizmiş. Davi roket. Her neyse. Arkadaşlar asıl olaya geçelim. Asıl olay buradaki gördüğünüz tank. Oyunun bize verdiği ve satabileceğimiz tank bu dostlar. Yani bunu kullanabilirsiniz ama şuradaki özelliklerine bakalım. altmış üç milim deliyor tankımız. Top mermisi atıyor zaten. Büyük obüs gibi aslında, tam bir tank gibi değil de.
Bayağı bir obüs zaten bu arkadaşlar. Her neyse, ben tanklardan fazla anlamıyorum bildiğiniz üzere. Arkadaşlar bakın, bu araçları nasıl satabilirsiniz? Şöyle ilerleyen seviyelere geldiğimiz zaman yüz beşte gördüğünüz gibi o uçağı satabileceğiniz bir kupon veriliyor. yüz yirmi beşinci rütbede de o tankı satabileceğiniz bir kupon veriliyor. Uçak ve tankı bu şekilde satabilirsiniz arkadaşlar. Bu ne ya? Şunu anlamadım da. Büyük ihtimal bu da bir gemi falan veriyor. Her neyse dostlar. Bu şekilde alarak iki aracı da satabilirsiniz. Ortalama eğer erken tamamlarsanız yetmiş dolara kadar kar edersiniz. Benim gibi geç satarsanız, yani Battle Pass'in sonlarına doğru yapıp bitirip satabilirseniz ondan da kırk dolara yakın kar edebiliyorsunuz. Hatta biraz daha fazla kar edebilirsiniz dostlar. Bu Battle Pass böyle. Bir de Battle Pass'in market kısmına bakalım. Market kısmında neler varmış. Buradan da ücretsiz bir şekilde şu tanklardan alabiliyorsunuz. Veyahut uçaklardan. Genelde çok iyi şeyler olmuyor. Bu Battle Pass'te de bakalım. Fokker D X uçağı. Bakın benim burada üç bin altı yüz para var. Onu kastığınız zaman bayağı bir para da geliyor arkadaşlar. Ve belli seviye sonra istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz buradan. Büyük ihtimal o tankı satacak kadar para kasarsa, puan kasarsanız bunların hepsine de sahip olursunuz. Şurada gördüğünüz premiumlardan da birkaç tane alabilirsiniz. Mesela şu tank alınabilir arkadaşlar. üç nokta yedi bir yerde panzer tankı güzelmiş. Tank seven arkadaşlar onunla oynayabilir. A yirmiyi ben fazla beğenmiyorum ama Çin'de galiba bu. Aynen Çin'den alınabilir. Bu da dandik. Bunu almanızı bile önermiyorum. Bakın burada da çıkartmalar oluyor. Çıkartma da alabilirsiniz ve bu çıkartma çok güzelmiş gerçekten. Ulan ben kasarsam bunu alayım dördüncü seviyeye kadar. Bakın burada diğer arkadaşlar burçlara göre de çıkartmalar var. Mesela benim burcum hangisi burada? Her neyse de dostlar işte burada burçlara göre çıkartmalarınızı da alabilirsiniz. Bir de ekstradan ücretsiz bir şekilde arkadaşlar tabelalar varmış şu an. Bakın her seferinde başka bir şey oluyor. Bu sefer tabela koymuşlar. Bundan bir önceki sefer arkadaşlar çalı vardı ve ücretsiz bir şekilde çalı da alabiliyorsunuz buradan. Burada gayet güzel bir şeyler var. Siz daha detaylı şekilde devamını inceleyebilirsiniz dostlar. Dediğim gibi Battle Pass'in kasmak bir tık zor. Kasma ile ilgili de başka bir video çekebilirim nasıl kasılır diye. Eğer onu istiyorsanız yorumlara yazın. Onu da öğretirim nasıl kasılacağını. Hatta şimdi Battle Pass başlamışken hızlıca öğretsem sizin için de daha iyi olabilir. Eğer böyle bir video istiyorsanız hızlıca isteyin ki hızlıca çekelim dostlar. Ben de çok kişi isterse çekerim böyle bir videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videodan bu kadar olsun. Eğer sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Bence Battle Pass daha çok para kazanmak için daha ideal bir şey. Oradaki tankı, uçağı kullanmaktan ziyade para kasmak bence daha mühim. İyi günler, iyi oyunlar, sağlıcakla kalın dostlar.